Hırs ölçüsünde istenilebilecek tek şey rızâ-i ilahidir. İlahi kelimetullah bile bu konuda yarımdır. Çünkü ona da neticeyi düşünme itibariyle bazı şeyler bulaşmış olabilir buyruluyor. Bu sözü nasıl anlamalı ve hayatımıza nasıl mal etmeliyiz? Sübjektif mükellefiyet mülahazası bu mevzuda da geçerli midir?
Dünyayı kazanma hırsı, büyüme hırsı, bilinme hırsı, hiç farkına varmadan yararlı olacak mülahazasıyla idare etme hırsı, hatta insanlara sesimizi duyurma bir ölçüde zannederiz ki hakkı duyuruyoruz. Kendimizi ifade etme hırsı, okurken kendimizi ifade etme hırsı, konuşurken kendimizi ifade etme hırsı. Bütün bunların hepsi hasaret sebebidir. Maksadın aksi olur. Hususuyla inanmış bir insan her tavrında, her davranışında, her düşüncesinde sadece Allah'ın hoşnutluğunu hedef almalı. Onu elde etmeye çalışmalı. Yer yer hayalini sis duman diyebileceğimiz başka mülahazalar sarınca hemen onları silkmeli, atmalı, yeniden bir yönüyle tecdiden diyelim kıblesini bulmalı ve ona yönelmeli. Şimdi böyle hırsın bütün kötülükleri anlatılırken, sebebi hasaret olduğu da anlatılırken çok zor. Ondan kurtulmak da çok zor. Vaaz nasihat edersiniz, hakkı anlatıyor zannedersiniz. Çok defa kendinize anlatırsınız. Hiç farkına varmadan mülahazalarınızda bilgiçlik yapma mülahazaları olur. Hiç farkına varmadan şovmenlik yaparsınız. Hiç farkına varmadan konuşma tarzını duyurmayı istersiniz. Kitap yazarsınız, hakkı anlatıyor gibisinizdir. Fakat aslında kendinizi anlatıyorsunuzdur. Kendinize bağlı mülahazaların işlendiği yerler varsa şayet, bazı satırlar, bazı paragraflar, yüreğiniz varsa onları yırtarsınız, atarsınız, yeniden bir daha yazarsınız. Kalbinizin sesini bulabiliyorsanız, öyle bir akordasyon yapabiliyorsanız, dilinize dökülen kalbinizin en derin noktasından geliyorsa, onu ibka edersiniz ve diğerlerini yok edersiniz. Allah'a müteveccih olmayan şeyler, bunlar sizin zararınızadır, ahiret adına da hiçbir şey ifade etmez. Beyhude yorulmuş olursunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada öyle ifade buyuruyor. Rubbe saimin leyse lehu min siyami illel cu vel ataş ve rubbel kaimi leyse lehu min kıyami illa ta'b ve seher.
Nice oruç tutanlar vardır ki yanlarına kar kalan sadece açlıkları ve susuzluklardır. Nice sabahlara kadar kıyamda duran insanlar vardır ki yanlarına kar kalan yorgunlukları ve uykusuzluklardır. Mülahaza tam olması lazım. Kalibrasyon tabirini çok kullanıyorum. Yani bir frekansta yayın yapabilmek için etraftan gelen şerarelerle bütün bütün alakayı kesmek, surlar oluşturmak ve sesinizin bir tarafa net ulaşması, ister sinyal, isterse normal fon sesinizin ulaşması için onun dışında her şeyi kesip atma. Gayet net olarak sadece zemini o ses.